Kur'an'da kesinlikle başı örtmeyi emreden bir tane kelime yok. Ayeti demiyorum. Bakın bir tane kelime dahi yok. Yedribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Vursunlar humurlarını üzerine cüyüplarının. Ne demek? Cüyüplarının. Şimdi orada yedribne vursunlar demek ama bütün çevirilerde salsınlar diyorlar. Niye salsınlar? Çünkü başörtüsüne bağlayacaklar ya, oradan aşağı doğru salmak. Halbuki salmak yudninnedir. Bakın yudninne Ahzab suresinin 59. Ayetinde müminlere, hanımına, kızlarına, müminlerin karılarına söyle, dışarı çıktıklarında celabihinne, bi yudninne, celabihinne. Şimdi orada yani yudninne var. Yani dış kıyafetlerini üzerlerine salsınlar. Bakın orada salsınlar var. Ama diğerinde vursunlar var, kapatsınlar var. Yani darebe kelimesinin 64 tane anlamı var ama şimdi burada ceyiplerini kapatsınlar diyor Allah. Ayetin hükmü bu. Bakın ayetin hükmü bu. Burada humur kelimesi geçiyor. Humur kelimesine Arapçada başörtüsü için de humur kelimesi kullanılıyor. Ama ayetin hükmü, bakın yine söylüyorum, ayetin hükmü göğüs yırtmaçlarının kapatılması. Başın örtülmesi değil. Velev ki şunu söyleyebilirsiniz. Burada humurdan söz ediliyor. Dolaylı olarak başı da örtmek gerekebilir. Bak bunu söyleyebilirsiniz. Bunu söylediğinizde bu dayanağınız var. Kelimenin anlamı bu. Ama buradan hüküm çıkmaz. Buradan farziyet çıkmaz. Buradan emir çıkmaz. Niçin? Yorum yaptınız. Yorum yaptığınız an onu kabul edersen benim için hüküm olur. Kabul etmezsen olmaz. Burada hüküm ne? Fıkıhın bir usulü var. Hüküm verme usulü var. Burada doğrudan göğüslerden söz ediyor ve doğrudan göğüslerin, göğüs yırtmaçlarını, göğüs dekoltesinin kapatılmasından söz ediyor. Ama sen eğer dolaylı olarak bu kelime geçtiği için başa da götürüyorsan burada artık hüküm yok. Burada yorum var. Yorumdan da hüküm çıkmaz. Çünkü hüküm mutlak bir şeydir. Hükmü inkar ettiğinizde, reddettiğinizde Kur'an'a göre kafir olursunuz. Yani burada hüküm yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bana da soruyorsanız baş örtmenin asla ve kat'a Dinle, imanla, Allah'ın buyruklarıyla bir ilgisi yok. Tamamen coğrafi bir şeydir. Töresel bir şeydir. Mesela Nebi Muhammed eğer İskoç olsaydı etek giyecekti ya.
Elbise giyiyordu zaten.
Şimdi o Araplar da entari giyiyordu. Bütün kafirler, Nebi Muhammed'in eşleri de kızları da, Ebu Sufyan'ın, Ebu Cehil'in eşleri ve kızları da, bütün müşriklerin ve ehli kitabın eşleri ve kızları da ve bütün erkekleri de başlarını örtüyorlardı. Yani toplumun tamamında toplumsal bir yaşam tarzı.
Toplumsal bir yapıydı diyorsun.
Bakın bu yaşam tarzı bu. Yani Ebu Cehil'in karısının başı açıktı da Ayşe validemizinki kapalı değildi.